Sevgili seyirciler merhabalar. Efendim yerel seçimlerden önce Sayın Gürün için iletişim kurmaz, makamdan çıkmaz, vatandaşlarla yan yana gelmez, randevu alamazsınız, işte onu yollarda göremezsiniz vesaire gibi birçok söylemde bulunurlar, eleştirirlerdi. Efendim Osman Başkan'ı son derece severim. Allah da selamet versin. Ama şimdi bu tam söylenenlerin tersine işte vatandaşın içinde iletişim becerisi yüksek, Muğla için gerçekten bir şeyler yapmaya çalışan, adım atan, gerçekten önemli projeler için koşturan bir başkan geldi. Efendim tabii ki Sayın Başkan'ı gerektiği zamanda en sert şekilde eleştireceğiz ki biz de bunu zamanda Muski örneğinde olduğu gibi ziyadesiyle gerçekleştirdik. Ama öyle sudan sebeplerle sürekli gündemin en başına Büyükşehir Belediye Başkanı'nı oturtturmak ne bu şehre fayda verir ne de bu gündemi yaratmak isteyenlere fayda verir. Bir otuz Ağustos billboard'u üzerinden işte kendi resmini koydu, Atatürk'ün resmi çok küçüktü vesaire gibi söylemlerle, gündemlerle Sayın Başkan'ın üstüne gitmek gerçek çok da anlamlı değil bence. Kaldı ki muhakkak şimdi farklı şeyler söyleyenler olacaktır ama onlar bizim üstümüzde durmaz. Ben o billboard'u son derece de beğendim. Sevgili Emre'den de bu ara rica edeyim, alt taraftan Türkiye genelinde otuz Ağustos'ta ilgili belediye başkanlarının paylaştığı bazı billboardları, yani şehirlere asılan bazı billboardları da aşağıda verelim. Göreceksiniz ki birçok billboardda şehrin belediye başkanları, bayrak ve Atatürk görselleri bir arada kullanılmış. Eğer toplumun isteği Atatürk'ün çok daha büyük gözüktüğü, Türk bayrağının çok daha büyük göründüğü görsellerse Sayın Başkan bunu muhakkak dikkate alacak ve bundan sonraki posterlerde, bundan sonraki billboardlarda buna göre de davranacaktır. Ama bu şekilcilikten ne zaman vazgeçeceğiz? Bunu da anlamak çok güç. Efendim resmin billboard'un bir tarafında Atatürkçü, çağdaş ve gerçekten bu konudaki hassasiyetini bildiğimiz bir belediye başkanı, Türk bayrağına ve Atatürk'e bakan bir belediye başkanı, bir köşesinde de otuz Ağustos kutlaması var. Aslında abartılabileceği kadar da büyük bir olay yokken işte bir bardak suda fırtınaları koparttık yine. Herhalde uzun yıllar orduda görev yapmış, arabasının plakasını bile ata olarak tercih etmiş bir belediye başkanına bu tür söylemler yapışmaz diye düşünüyorum. Efendim zaten türlü ulusal sorunlarla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu sorunlarla, il içerisindeki genel sorunlarla, hadi hepsini bırakın, kendi içlerindeki İrlandalılarla uğraşmak zorunda kalıp Sayın Başkan'ı ayrıca billboardlar üzerinden üzmekte dediğim gibi şehre de bizlere de çok büyük fayda sağlamaz diye düşünüyorum. Sevgili seyirciler, Sayın Başkan'ın gerçekten işi çok zor. Efendim bir konu oluyor, Cevap vermese niye cevap vermiyor? Acaba ciddiye mi almıyor? Bizi dikkate almıyor? Sorulara neden cevap vermiyor? Bunun muhatabı kim diyoruz. Efendim cevap verse her şeye cevap verme diyoruz. Sanırım Sayın Başkan da hangisi doğru, hangisi yanlış artık Muğla'yı ve Muğla'nın içinde bulunduğu tabloyu da anlamakta güçlük çekiyor. O da yakında hiç kimseye randevu vermezse, o da yakında hiçbir billboard'a çıkmazsa, o da yakında hiçbir Muğla'nın problemiyle ilgilenmezse çok da şaşırmamak gerekiyor. Bizler Sayın Başkan'ı Sepetçioğlu oynarken sevdik. Bizler Sayın Başkan'ı halkın içinde pazarda gezerken sevdik. Sayın Başkan'ın da yine halkın içinde yine ilk başladığı gibi olmasında fayda var. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta Muğla bisiklet takımıyla birlikte Bulgaristan'da düzenlenen bir bisiklet turnuvası için beş altı günlüğüne Bulgaristan'a gitmiştik. Efendim ne olduysa o ara oldu. Birdenbire balkonlara molotof kokteyller atıldı. Muğla hayatında görmediği bir tabloyla karşılaştı. Ben de biraz uzaktan da olsa bu tabloyu yakinen takip etmeye çalıştım. Efendim bizler kokteyli Bodrum'da deniz kenarında ya da Marmaris'te geceleyin kafelerde, barlarda biliriz. Molotof olanını üç harfli marketlerden alınıp molotof kokteyli haline getirilen halini açıkçası pek de bilmiyoruz. Yani aslına bakarsanız bunun kolonyayla yapıldığından da bir haberdardık aslında bu olay olana kadar. Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Gonca Köksal'ı küçüklüğünden beri tanırım. Ailesini yakinen bilirim. Babası Metin amca, babamla birlikte mesai arkadaşıdırlar. Ama hiçbir zaman ninesini, dedesini Sayın Başkan'ın hatırlamam. Hangi evde otururlar bilmem. Balkonları neresidir? İnanın hiçbir fikrim bile yok. Bu yüzden olayı duyunca ve sosyal medyadan takip edince inanın çok şaşırdım. Şaşırdığım gibi bu işte tuhaf bir şey de var dedim kendi kendime. Efendim arkasından hemen çok vakit geçmeden işte failler bulundu, yurt dışı bağlantıları ortaya çıkartıldı. Tutuklular iki iken üç oldu, dört oldu. Hızlı bir şekilde olay sonuçlandırmak üzere yol aldı. Efendim her zaman söylüyorum, Muğla Valimiz Sayın Doktor İdris Akbıyık bu konuda büyük şans. Gerçi hemen gitti vesaire diye eleştirenler oldu ama devletin valisi, ilimizin valisi hemen olay yerindeydi. Yetkililere, ilgililere talimat verildi. Ben de oradan içimden geçirdiğim buydu. Eğer bu olayın failleri hemen bulunmazsa işimiz çok zor diye düşünüyordum. Allah'tan ki gerçekten emniyet birimlerimiz, jandarma birimlerimiz, tüm görevli ekiplerimiz işini başarıyla gerçekleştirip faillerini kısa sürede ortaya çıkardı. Efendim sonradan asıl hedefin Sayın Köksal'ın ailesi değil, başka bir alacak verecek davasından kaynaklı aynı apartmanda başka kişiler olduğu söylendi. Kime olursa olsun, hangi daireye olursa olsun hiç şüphesiz Muğla bugüne kadar böyle bir kundaklama olayına, hele böyle gerçekten söylendiği gibi basit bir alacak verecek davasıysa Molotov kokteyliyle bir kundaklamaya hiç de alışık değil. Muğla'mıza da yakışır bir tablo olmadı. Evet, yani bu siyasi anlamda Sayın Gonca Köksal ve ailesine yapılmış olsaydı, yapıldıysa gerçekten bu tabii ki çok daha kötü ve Daha vahim bir tabloydu. Ama Sayın Gonca Köksal'ın ailesine yapılmamış, başka bir aileye yapılması planlanmış olması da açıkçası bizleri rahatlatacak değil. Onun için toplum bence bu konunun tamamen bütün ayrıntılarıyla aydınlatılmasını, tüm isimlerin kimler olduğu, nasıl olduğu, kime saldırıldığı, niye saldırıldığı, bunların hepsinin toplumla açık açık paylaşılmasında fayda olacağını düşünüyorum. Bazı ortamlarda da efendim Sayın Ahmet Aras, Gonca Köksal hemen olay olmuş, oraya hemen beş dakikada on dakikada gitmişler. Gitmeseler miydi efendim? Efendim Sayın Vali yirmi dakikada olay yerine gitmiş, geçmiş olsun demiş, ilgilileri yetkilileri görevlendirmiş, derhal gereken yapılsın demiş. Yapılmasa mıydı efendim? Tüm siyasetçiler, il başkanı hemen o eve gitmişler. Gitmesinler mi efendim? Ertesi gün Menteşe Belediye Başkanlığı önünde siyasi bir açıklama yapılmış. Yapılmasın mı efendim? Ya empati denilen şeyi yapmakta fayda var. Biraz kendimizi bu olayları yaşayanların yerine koymamızda fayda var. Sevgili seyirciler, en basitiyle bunun adı korku. Bu kimin başına gelse korkmaz. Bu kimin başına gelse aklından değişik binlerce senaryo geçmez. Elbette Sayın Belediye Başkanı, Sayın Belediye Başkanları, aileleri de bundan son derece etkilenmiş olabilirler. Burada tek sıkıntı, daha olayın ilk gününde, daha failler belli değilken, olay tam olarak ortaya çıkmamışken yapılan, aslında hedef gösteren pervasız açıklamalar. Efendim siyaset öyle bir sanat ki bu konuda çok hassas davranmak, neler söylediğine dikkat etmek gerekir. Efendim işte rantçılara izin vermeyeceğiz, çetelere fırsat vermeyeceğiz vesaire gibi bir takım söylemler ortamı daha da fazla germekten başka hiçbir işe yaramaz. Nitekim koskoca çimento fabrikası, Türkiye'nin birçok yerinde yatırımı olan önemli bir müteşebbisten bu konuda bir açıklama yapma zorunluluğu hissedildi. Neydi belirsiz bir olay bu ülkenin müteşebbis temsilcilerinin üstüne yapışmaz. Bunları bu şekilde ifade etmek, bu şekilde ima etmek de toplumu germekten başka, her iki tarafı germekten başka çok da öteye gidemez. Bir yerde yapılan, başlanılmış bir yatırım var ki buna izin verdiniz ve başladılar. Bu yatırımına devam etmek isteyen, harcadığı paranın karşılığını almak isteyen bir taraf, bir tarafta da bunun çevresel olarak yanlış olduğunu söyleyen bir taraf ve yargıya intikal edilmiş bir konu var. Efendim bu olaylarda biraz sakin kalabilmek, biraz akli davranabilmek gerçekten olayların çözülmesi noktasında son derecede fayda sağlayacaktır. Efendim Sayın Vali bir devlet adamına yakışır bir şekilde en kısa sürede olayın ne olduğunu çözmek için tüm ekiplerimiz çalışma yapıyor, yapacak diye güzel, sade bir açıklamayla zaten o geceyi fazlasıyla özetlemedi mi? Bunun üstüne başka bir şey söylemek, bunun üzerine yakıştırmalar yapmak çok da doğru olmasa gerek. Sevgili seyirciler, sonuç olarak Sayın Gonca Köksal'ın psikolojisini, Sayın Ahmet Aras'ın psikolojisini de hepimizin düşünmesinde fayda var. Hangimizin başına gelse ki belediye başkanı olmamıza da gerek yok, bu tür bir olay hepimizi derinden etkilerdi. Az önce de söylediğim gibi olayın derhal hızlıca tüm detaylarıyla kamuoyuyla paylaşılmasında fayda olduğunu düşünüyorum ki zannediyorum polisimiz çok başarılı, o ilk günkü başarısının ardından Bununla ilgili tüm detayları ortaya çıkartacak ve kanunlar çerçevesinde gerekli açıklamayı yapacak. Ama Muğla olarak, Muğla'daki bütün unsurlar olarak bu tür olaylara Muğla'mızın adının denmedik şekilde anılmaması için canla başla mücadele etmesi gerekiyor. Bizim Muğla'da dedikoduları yapılır, ufak tefek itişmeler, kakışmalar olur, ufak tefek sosyal medyalarda yazışmalar olur ama bu tür şeylere Muğla alışık değildir. Onun için bu olay neresinden baksanız tuhaf, neresinden baksanız ilginç bir olay. Efendim olay sonradan farklı bir noktaya evrilse de ben yine de bu stresli ortamı yaşadığı için Sayın Gonca Köksal'a, Ahmet Aras'a ve tüm ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Efendim yorumumun son bölümünde Muğla Yörük Türkmen Toyu'na kısaca değinmek istiyorum. Gerçi önümüzdeki yorumda bunu çok detaylı olarak ele alacağım. Düzeyin Yaylası'nda iki gün süren bu şenliğe, bu festivale katıldık ve son derecede güzel düşünülmüş, tüm dünyadan değişik derneklerin, federasyonların, halk oyunları ekiplerinin, sanatçılarının katıldığı çok güzel planlanmış bir festival havasında bir etkinlik olması gerçekten harikaydı. Muğla'ya yakışır bir etkinlik, Muğla'ya yakışır bir faaliyet olmuş. Emeği geçenleri yürekten kutlamak istiyorum. Şimdilik bu yorumda bu kadar diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık efendim.